İyi akşamlar arkadaşlar. Daha önce Sevgül'le beraber ektiğimiz biberler ne kadar büyüdü bakın. Büyüyünce çekeriz demiştik. Şimdi artık biber vermeye başladılar. Biberlerimize bakın maşallah. Mahsullerimiz olmaya başladı yani. Şöyle yakından çekeyim. Sabah kahvaltılarında koparıp yiyoruz bunlardan. Çiçekler açtı şöyle. Çiçekleri var üstünde. Bakın biberleri dökmeye başladı. Sevgül bunları çok seviyor. Burada da patlıcanımız var. O da ürün verecek Allah nasip ederse. Çiçek açtı. Benim hanım tam bir çiçek sever. Çiçekleri ne kadar güzel görüyorsunuz. Böyle camın kıyısında çiçekleri var. Esas güzellikler orada. Sardunyalar. Para çiçeği. Burada nanemiz var. Kaktüsümüz bizim haberimiz olmadan açmış geçmiş. Hiç görmedik. Fesleğen çiçeklerimiz. Bir kısım çiçeklerimiz böyle orkidelerimiz var içeride. Sevgül'ün orkideleri. Yalnız bugün işten gelince Sevgül biraz üzülecek tabi. Bugün Selçuk'umuzda rüzgar vardı. Perdelerimizden çiçekler devrilmiş aşağı. Şu iki tanesi Sevgül gelince bunlara bakım yapacak. Karşıda görünen de kızımız. Benim için de benimkini de tavsiye.
Merhaba arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Evime hoş geldiniz. Bu gece gece çekiyorum videomu. Yemek yaparken değil, çay içerken çekeceğiz arkadaşlar. Kısa bir video olacak.
Balkon keyfi.
Evet. Yemekten sonra çay keyfi yapıyoruz. Şöyle çiçeklerimin arasında. Her zamanki gibi işten geldim. Mutfağa girdim tekrar. Yemeğimi yaptım. Yarın akşamlık yemeğimi yaptım. Kuru fasulye kaynattım. Yarın renkleyeceğim. Yanına pilav yapacağım. Bir de ne varsa yedik arkadaşlar onu.
Yarın akşam yemeğimiz hazır yiyorsun yani.
Hazır sayılır. Renkleyeceğim. Pilav yapacağız yanına.
Bugün ben senin çiçeklerini çektim yani, haberin var değil mi?
Eşim çekmiş bugün benim çiçekleri arkadaşlar. Orkidelerim vardı içeride. Rüzgar perdenin şeyini, perdeyi şey yap.
Çiçeklere böyle perde uçur, rüzgar perdeyi uçur, çok rüzgar vardı bugün.
Çok mu rüzgar vardı?
Yağmur yaptı ya bir taraflara.
Orkideye takıldı arkadaşlar. Yere düşürmüş orkidemin çiçeği kırılmış, yere dökülmüş. Zaten bir tane açmıştı.
Yani o da yere düştü.
O gelince suya koydum hemen. Bereket tamamen dökülmemiş. Bir şey olmaz ona artık.
Ya orkide çabuk toparlıyor. Kökleri var ya.
Ha.
Şey yaptı, suya koydum düzelir. Nasıl da bugün köyde işler?
Güzeldi. Ortaydı ya, iyiydi. Arkadaşlar yolunuz eğer bu taraflara düşerse, İzmir, Selçuk, Şirince'ye doğru düşerse buyurun gelin çalıştığım yere. Ocakbaşı Restoran'da çalışıyorum ben. Şirince köyü de çok güzel gezecek yerleri var. Benim olduğum yere gelirseniz çok memnun olurum. Hem tanışmış oluruz.
Restoranın konumu da çok güzel. Manzara harika.
Ha, evet. Yakında arkadaşlarım gelebilirse, İzmir'de arkadaşlarımız var. Gelirlerse memnun olurum.
Yani.
Hem tanışmış oluruz.
İzmir'den olmaya gelmesin diye. <laughs> Yani <laughs> şaka diyorum ben, şaka.
Yakın diye yani. Yakın diye. Uzaktaki nerede gelsinler, dışarıda olan arkadaşlarımız da var. Keşke gelseler arkadaşlar.
Daha önce gelen olmuş galiba geçen gün.
Keşke gelseler.
Yani keşke öyle gelse tanışabilseniz dediğin gibi.
Tabii eskiden birbirimizi bilmiyorduk. Şimdi biliyoruz artık. Görüşsek iyi olur tabii.
Öyle olacak. Bütün arkadaşlar bir yere toplanabileceğinde bir adam bir gün yapacağım, ne kadar güzel olur değil mi?
Çok güzel olur. Hep ben onu düşünüyorum. Ha, böyle büyük bir yer olacak. Hep böyle arkadaşlar bir yere toplanacağız. Herkes birbirinden tanışacak. Ne güzel olur arkadaşlar.
Mesela bizim öyle araba grubumuz var. Bazen İzmir'e gidip toplanıyoruz.
Ya.
Sizin de öyle bir şey olacak. Yani.
Olsa iyi olur. Çok güzel olur arkadaşlar. Böyle işte kısa bir video olsun dedik bugün. Yani işe gidip gelince arkadaşlar zor oluyor tabii. Yani işten gel, mutfağa gir, tabii başka işler oluyor. Hani sık atamıyor insan.
Bu sefer kısa bir video olsun. Hem çiçeklerimi gösterdim size, gösterdi eşim tabii ben işte olduğum için. Biberlerimi çekmiş. Yukarıda çiçeklerim vardı.
Evet.
Oralarda vardı.
Gündüz gözüne çektim onları.
İnsan çiçekle uğraşınca daha başka oluyor arkadaşlar. İşten geldin mi kahveni al, çayını al. Bütün yorgunluk geçiyor benim.
Tabii yani hele şu fesleğenlerin kokusu beni bitiriyor.
Ha.
Çok güzel.
Sabah kalktım ben bunlara bakarım. Böyle kurumuş yerleri varsa onları alıyorum. Atıyorum. Şöyle bakarım hep. Sularım. Böyle işte arkadaşlar.
Yorgunluk alıyor.
Tabii yorgunluk alır. Arkadaşlar videomu seyrederken beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz abone de olmanızı isterim. Çok memnun olurum arkadaşlar.
Yani videoları seyretmeden hemen abone oldular mı düşüyor ya.
Birbirimize destek olmaya gayret gösterelim arkadaşlar. Yani böyle destek ola ola inşallah bir ilerleme olur.
Ama sağ olsun arkadaşlar çok destek. Gerçi biz de oluyoruz devamlı destek de. Bize de çok destek olan var. Karanlık çıkmıyor mu? Işık var tamam.
Yok yok, güzel serin. Gece de serin.
Evet.
Evet arkadaşlar, videoyu sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi geceler.